Hepinize merhaba arkadaşlar. Özellikle gördüğünüz gibi CSGO'dayız. Çok konuşamadım, pardon. Arkadaşlar, bugün mecburen bu hafta çok fazla çalıştığım için şey oldu. Modsuz serisini atamadım bugün. Bu hafta. Arkada çalan müzikten dolayı konuşamamış olabilirim. Uş helal. Arkada bir sürü şarkı çalıyor ama hatta altta şu anda çalan Haluk Baba Remix yazıyor. İşte o yüzden ses size veremiyorum. Ben çok istiyorum size vermeyi ama yapacağım bir şey yok. Güzel. Bu videonun konusu niye modsuz survival gelmedi? Arkadaşlar çünkü hemen baştan niye sprey bastım bilmiyorum ama. Arkadaşlar şey. Öl öl kaç tane vurdum. Bu hafta arkadaşlar bir sürü farm üzerine yoğunlaştım. Uş ya öf, oradan çıktı bir daha çıktı falan. Öbür taraftan çıkacak sandım. Biliyorsunuz bir sürü farm üzerine yoğunlaştım. Haftaya güzel bir video gelecek. Haftaya 2 tane modsuz atmaya çalışacağım hatta bugünün telafisi olarak, bu haftanın telafisi olarak. O yüzden haftaya güzel olacak. Bu hafta video atamadım. Bu hafta bu videoyu atacağım. Easy. Uş, bunny yaptım lan, tutturdum. <laughs> Dur bakalım ye. Dur aman ya. Üf. Yanlışlıkla bastım. Bu komuta erişimimiz yok, tamam. Her serverda olmuyor zaten. Lan lan terbiyesiz. Heyecanı yok çalıyor şu an. Böyle bugün Redline'dayız. Bayağıdır CSGO'da girmiyordum. Aa bakın nasıl vuramadım ben onu ya. Ne çalıyorum? Sarkı sen gördün. Ya abi bu ne be? Yeter Çavdar'ın şarkıları neyse. Ah. Zaten adamın kendisi de bir şey yapamıyor. Yalan yalan videolar. Şimdi buradan telif gelmesin ama. AWP'ci. Ya terbiyesiz. Bırak AWP'yi yazalım da. <laughs> Bu hafta hiç çok yani girdiğim zamanlar genelde şey, o da baskına. Girdiğim zaman da genelde Minecraft üzerinde çalışıyordum. Modsuz Survival üzerine. Ne? Ya Fatma Zehra ya, çıkar mısın?
Kamera açık mı ki?
Hayır değil. Ama çıkar mısın? Sesin geliyor. Al kediyi çık. Kendi salonu camına koyun, tamam mı? Cam izlemeyi seviyor. Ama cama koy yani. Camdan başka yere koyma. Yeah. Arkadaşlar bir oda baskını yaz. Öf, konuşamıyorum ya. Kapatın şu şarkıyı be. Şarkıdan konuşamıyorum el sonlarında. Öl. Kaç vurdum? 2 vuruş ne be? Çok güzel vurdum. Dediğim gibi girdiğim zaman Minecraft'a giriyorum genelde. Ve çalışıyorum. Daha farmları bitiremedim. Fakat bir tanesini bitirmek üzereyim. Yani shulker'larla falan çalışıyorum. Baya büyük farmlar, küçük farmlar değil. Sal AWP'yi ya. Belki bu videoda bir aim pistolle gireriz. Bayağıdır CS'de girmiyordum. Uhuhuhu. Ha ha. Aldın şu an ve kazandın yani şu an. Aldık güzel. Adamı ez dedik. Kendimiz AWP aldık. Tutturduk güzel. Ne oldu canım? AWP yok mu sende? Uş tut. Lan nasıl tutmuyor benim vuruşlarım ya? Nasıl tutmuyor ya? Delireceğim. Aa hile. <laughs> Değil tabii ki. Ya. AP'yi aldı. Neyse yapacak bir şey yok. Helal yani. Uş, o tutsaydı var ya direkt. Win diyecektik ya. Şuradan çıkar bence. Hele şuradan. Dedim. Demedim mi? Vurdum bu arada galiba orada.
Ha ha ha. Niye çıkamadım lan? Hop aldık. Ne ki? Ben bu herifi alırım da. Hop. O. Dur. Uzun süre bir oyuna girmezsiniz arkadaşlar. Böyle sıfırlanıyor sanki oynayışınız böyle. Flick atmaya çalıştım, olmadı. Oha. Yuh. Ha. Sinirim bozuldu. Ölmüyor ki bu adam ya. El sonu müzikleri nasıl kapanıyor? Kapanıyorsa kapatacağım ya. Delireceğim. Sesler. Ne bu? Anlamadım ki. Dur la, ayarlıyorduk. Ayarlıyorduk. Dur. Ünlem res yazdık bakalım. Sunucumuzda oynadığınız için arkadaşlar böyle sunuculara girip oynayarak kredi kasabilirsiniz. Öl artık. Öl öl öl. Aa vallahi çalmıyor. Oh. Dur açalım şöyle şeyi. İnşallah çok fazla gelmiyordur. Güzel. Oh be. Mis gibi ya. Şöyle şöyle güzel güzel oynayalım. Ne gerek var el sonu müziğine ya. Ya vurma vurma vurma, dur vur. Ne bu? 514 saati var herhalde adamın. Batuhan'mış adamın adı. And then we go go. Uy flick. Efso flick. Ha. Ya terbiyesiz ya abi.
İlk önce terörist geçti. Ondan sonra onların yendiğini görünce 2v1 atıyoruz bu arada şu an. Biri gitti. Öl, öl artık. Heh, 2v1. Clash attık, güzel. 2 kişiye 1 kişi. Yolla, konuşamadım hadi. Sen gittin. Yavaş yavaş ısınmaya başladım. Direkt girdiğim gibi bu server'a girdim ve başladım videoya. Uy, helal. Ben Deagle yani arada sırada oynayabiliyorum ama hep ben niye hız kayıtları? Ha, hız, okey. Hep ben sol altta 3. gösteriliyorum da Bunny kasmadığım için hiç. Ölsen bu hayatın heyecanı heyecanı yok diye çalıyor. Şurada bir yerde. Şöyle. Hop, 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 hop. Öldü. Oo, ne rush geliyorsun? Reis. Hop, hop, hop. Ya üf. 3 kere vurmuşum. Adam da bana 90 vurmuş. <laughs> Hadi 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 hadi, boş yapma hadi. Arkadaşlar yani o yüzden video ya, Allahu Ekber. Öl. Ya öl ya, kaç bin kere vurdum ben sana ya, canın kaç. Ya öf. Önlem kredimiz neymiş bakalım. Arkadaşlar CSGO'da anlamıyorsanız önceki videomu izleyip gelmesi sizin için daha iyi olacaktır. O ne o ne o ne o ne ne o. Abi bir de AWP alma be. Sıktınız. Ağlıyorlar işte ya. Neyse ya, sıkıntı yok. Bir kere öldürdük mü onlara bir daha aldırtmazsak güzel olur. Ve oradan çıkacak, beni vuracağını sanıyor. Lan oğlum dur bir dur dur dur. Dur bir dur. Ato A V P S. Normalde yasak.
Pardon. Öbürünü vurmayacaktım ya. Önüme <laughs> geçiyorsun. Ez ya. Abi kusura bakmayın, zevk almıyor olabilirsiniz çok ama. Başlayacağım ha. Abicim bir bırak onu da oynayalım ya. Videodayız be. Heh bak orada orada. Bir alırsam onu senin elinden yalnız var ya. Bir daha vermem. Kafasına sık da aim alamasın. Heh orada demek ki, tamam, güzel güzel güzel. Ha ha ha. Yanlışlıkla adam vurdum ya. Bari alayım abi. 2v1 atıyorsunuz hem utanmadan. Hem de AWP alınca kızıyorsunuz ya. Nedir bu? Allah Allah. Allah Allah. Sıkıntılı insanlar çok fazla. Ay ay. Uy flick. Gördünüz mü nasıl flick attım? Böyle arkadaşlar işte CSGO'da fark etmeden zaman geçirilebiliyor. Ben şu an mesela zevk alarak oynuyorum. Ve bu şekilde farklı oyunlarda da aim geliştirmeniz yani oluyor. Dolaylı yoldan. <laughs> Korktum, canım da azdı ya, canıma bakıyordum. Helal. İyi vurdu. Bakalım. Yuh ya, 15 dakika ne ara oldu abi. Bir tane daha video atacaktım fakat atamadım internetimden dolayı. <sighs> Bu adamı abi aslında var ya 1v1 istiyorum ben. 1v1 olsun diye bu server'a girdim. Kanser ya. Neyse boşver.
Aha. Oğlum bana ne geçtin? Geç öbür tarafa. La. Öbür tarafa geç. Nereye gitti la bu? Lan. Ölmüyor, ölmüyor. İki kere nasıl vururum? İki kere vursam 50 vururum en az. Kesin duvar arkası gitmiştir ha. Ünlem IP'yi kapat yazalım ya. Az önce benim dikkatim oraya gitti. IP reklamı kapatıldı. Heh, tamam. Abi aim gitmiyor ya. Of. Mermiler gitmiyor aga. Heh, biraz da bu silahla oynayalım bakalım. Sen mi öldün? Güzel. Hadi be, AWP'ye gidecektim. Fatma Zehra, benim odama gelmezsen sevinirim. Aldık 1. Aldık 2. Aldık 3. İşte bu. İyiyiz abi ya. Şu anlık iyiyiz gibi. Şöyle hadi. O birinci olmuşuz şeyinde. Hadi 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 hadi. İyi. Helal. Ama sırf yani Plafire yani. Başka hiçbir şey yapmadı bu arada. Ya. Heh, eyvallah bıraktı. Abi yok, ben M4 oynayacağım. Gelme diyorum Fatma Zehra. 10.000. defa mı söyleyeyim? Allah Allah, inat ediyor. O da baskını yapmak niyet ediyor. Arkadaşlar bu video biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Bırak AWP dedik.
Allah Allah. Ha? Adam adam gibi oynayalım şöyle ya. Helal ya. Yok yok. Helal. Şu an oynayamıyorum ben. Sinirimden. Birazcık daha oynayalım, ondan sonra çıkalım. Ve videomuzu bitirelim. M4 alalım biraz daha ya. Heh. Bak şurası. Bak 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 böyle. Allah Allah, onlar beni vuruyor, ben nasıl onları vuramıyorum? Aa! Abi bu ne? Bu ne yani? Adama 10.000 kere tutmuş olması lazım o mermi ya. Bırak AWP. Uş güzel. Aa delireceğim şu an. Oh. Sinirlenmeyin arkadaşlar, yoksa böyle eğiminiz gidiyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Vuramadım mı ya? Güzel. Ölsün o. Hop. Biraz daha buralara vur. AWP'yi düşürsene bana ya. AWP'yi düşür, AWP'yi. Ya AWP'yi düşürsene be. Ben onu istesem vurdum AWP'yi alıp da. AWP'yi düşürsün, güzel hareket olsun diye bekledim ya. Neyse. Çok kötü. Ha delireceğim. İki kere nasıl vururum oraya, kaç bin tane sıktım. Siz de gördünüz, aynı yere kaç bin tane sıktım ya. Arkadaşlar bir de bir sonraki videoda da böyle yarım saat 40 dakika falan böyle rekabetçi video isterseniz yazabilirsiniz. Ben yavaş yavaş videoyu bitireceğim. Çünkü video yaklaşık yarım saate geliyor. O zaman yavaş yavaş biz videomuzu bitirelim. Saat kaçmış? 5-6. 6'ya 5-6 ne ya? 6'ya geliyor. Yeter yeter yeter. Ay neyse arkadaşlar. O zaman şu an son elimiz. Arkadaşlar içeriden ses geliyorsa kusura bakmayın çünkü çıldırıyorlar. Sessiz olur musun Fatma Zehra ya? Evde bir tane kedi var şu an ve onunla uğraşıyorlar.
Helal. Bitireceğim diyorum, bitiremiyorum. Cehennem Beat Dayı diye bir şey çalıyormuş. Sprey basmışım ben, isteyerek sprey basmadım. Uş, o neydi? O neydi bu arada? Neyse arkadaşlar, bir daha doğalım. Ondan sonra ölmezsek videomuzu bitirelim. Bizim adamı salacağım, bakalım vurabilecek mi tek başına. Şöyle M4'ü ben alayım yine. Hop aldım. Saldım bizim adamı. Helal. Arkadaşlar o zaman. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın ve... Dur bir dakika, tarayarak bitirmek istiyorum. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Diyeceğim ama öldüreceğim seni. Neyse, bay bay.